Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, ekibimizle beraber üzerinde çalışmış olduğumuz bir programı tanıtmak istiyorum. Depo ve stok takibi yapabileceğiniz bir program tasarladık. Bu programı aşağıdaki linkten demo sürümünü indirerek sizlere 3 günlük bir demo sürümü tanımlıyoruz arkadaşlar. Demo sürümü bittikten sonra eğer hoşunuza giderse bunun aylık, yıllık veya süresiz olarak satın alma işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Ama ben bunun öncesinde size programı tanıtmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce programı açtığımız zaman bir dashboard sizi karşılıyor. Burada ben sırf şu an sizlere bir şeyler tanıtabilmek adına biraz veri girdim. Buradaki verilerde arkadaşlar örneğin iki tane ürün girdiğim için iki tane ürünüm olduğu hemen buradaki dashboard KPI kartlarına yansıyor. Depomuzdaki stoklarımızın birim fiyatlarını girdiğimiz için stok değerimizin toplam tutarını, tedarikçilerin sayısını, müşteri sayılarını, toplam alacak ve toplam vereceği de burada hemen ilk dashboard ekranınızda görebilmenizi sağladık. Aşağıda biraz daha kaydırdığınız zaman aylık satış grafiği, burada ürünler, tedarikçiler ve müşterilerin sayılarına ait pasta grafikler ve haftalık borç ve alacak kısmını görüntüleyebilmenizi sağlayacağımız bir panel tasarladık. Burada şu an Ekim ayında çekildiği için bu video, Ekim 2025'te. Bilmiyorum bu videoyu acaba ne zaman izlersiniz? Ekim 2025'te çektim arkadaşlar ve Kasım'a geçtiğimiz zaman buradaki satış ve aylık satış grafiğinin oluşacağını gözlemleyeceksiniz. Satış ve alımlarınıza ait grafikler çıkacak. Aynı şekilde haftayı devirdikten sonra yeni bir haftaya başladığınız zaman da burada haftalık alacak borç analizlerini gözlemleyeceksiniz. Sağ tarafta bakın şurada küçük bir akıllı asistanımız var. Akıllı asistanımız sizlere bildirimlerde bulunacak arkadaşlar. Düşen stoğunuz varsa stoklarınızın düştüğünüze ait bildirim gelecek. Sizlere önerilerde bulunacak. Buradan hızlı erişim araç çubuklarıyla beraber ürünler ekleyip, stoklar ekleyip satışlarınızı hemen buraya yazabileceksiniz. Bakın ben bir tane düşük stok bildirimi alıyorum. Hemen buna gidip stoğumu kontrol edebilirim. Gördüğünüz gibi bir sipariş önerisi var. İstersen diyor bir armut 990 kilogram sipariş önerilir. Maliyeti 49.500 diye bir öneride bulunuyor. Düşük stok uyarısını bakın hemen buradan söylemiş. Armutun 10 kilogram kaldığını söylüyor. Demiş ki son 30 günde 99.010 TL'lik bir karım var. İşler iyi gidiyor diye bize ufak bir bildirimde bulunmuş bu akıllı asistan. Akıllı asistan sürekli arka planda çalışıyor arkadaşlar ve size bildirimlerde bulunuyor. Tedarikçilere geldiğimiz zaman iki tane tedarikçi ekledim. Tedarikçilerin burada verilerinizi güncelleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın düzenle dediğiniz zaman tedarikçilerinize ait tedarikçi adı, vergi numarası hepsini buraya girebiliyorsunuz. Alacak vereceklerinizi yazabiliyorsunuz. İşlemler buradan bakın detayları gör dediği zaman ufaktan hemen bir detay ekranı çıkıyor. İşlem geçmişi dediğiniz zaman eğer bunlara ait bir işlem geçmişiniz varsa o hareketleri görebiliyorsunuz.
Daha sonrasında tabii ki burada Excel'den yükle seçeneğiyle bütün tedarikçilerinizi Excel formatında bilgisayara indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında burada bakın ödeme yap, ödeme al butonları var. Ödeme yap diyerek buradaki tedarikçinize herhangi bir ödeme yapabilirsiniz. Ödeme yaparken de ödeme yöntemleri nakit, kredi kartı, banka, çek, senet diyor yazıyor arkadaşlar. Bunların siz kategori olarak yani ödeme yöntemi kategorilerinde kendiniz düzenleyebiliyorsunuz. Ayarlar sayfasına geldiğim zaman göstereceğim onu. Müşterilere geliyorum. Burada bakın tedarikçiler de için aynı şey geçerli. Tedarikçinin adını, soyadını, telefon numaralarından hemen hızlı aramalar yapabilirsiniz. Ve müşteriler için de aynı şekilde buraya bir filtre arama çubuğu ekledik arkadaşlar. Daha sonrasında yeni bir müşteri ekleyeceğiniz zaman yeni müşteri ekleme sayfamız açılıyor. Depo stok durumlarınızı bakın işte bizim 10 kilogram kaldı uyarısı buradan geliyormuş. Hemen size burada bunu hızlı bir bildirimle uyarıyor arkadaşlar ve buradaki arkadaşlar örneğin stok giriş ve çıkışlarınızı yapabilir. Hareket geçmişi dediğiniz zaman bakın 990 kilogramlık bir 17 Ekim'de bir çıkış işlemi gerçekleşmiş stoktan. Bunun hareketlerini görüntüleyebiliyorsunuz. Demek ki 1000 kilo varmış stoğumuzda. 990 çıkınca stok miktarımız 10 kilo kaldığı için hemen bize uyarı verdi. Buradan birimlerinizi arkadaşlar yazabiliyorsunuz. Bakın minimum stokla hangi stok miktarından sonra uyarı versin de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bakın düzenle dediğim zaman mevcut stoğun 10 kilogram kaldığını, minimum stoğun 10, maksimum stoğun da 1000 olduğunu buradan yazabiliyoruz. Buradan birimi de değiştirebiliriz istersek. İstediğiniz gibi kategoriyi de arkadaşlar bu kategori ayarları, birim ayarlarının hepsini ayarlar sayfasını ekleyip çıkartabiliyorsunuz. Daha sonrasında finans durumuna geldiğimiz zaman arkadaşlar buraya istediğiniz gibi hareketleri buraya yazabildiğiniz zaman gördüğünüz gibi toplam gelir, toplam giderlerinizi, tahsilatlarınızı ve ödemelerinizi burada yansıyacak şekilde görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Raporlara geldiğimiz zaman istediğiniz gibi stok raporlarınızı, müşteri raporlarınızı tek tuşla Excel formatında bilgisayarlarınıza indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yukarıdan bir filtreleme yapıyorsunuz. Her şey iniyor. Gelelim ayarlar sayfasına. Ayarlar sayfasında bakın bildirim tercihleri dediğimiz şey akıllı asistanların ayarlarıdır. Buradan gerekli ayarları yapabiliyorsunuz. Bazı durumları pasif duruma da getirebilirsiniz isterseniz. Burada tiki kaldırdığınız zaman o tiksiz olanları artık bildiriminde bulunmayacaktır arkadaşlar. İşte burada yeni kategoriler ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Örneğin siz bir meyve sebze satıyorsunuzdur. Kendinizce yeni kategorileri buradan ekleyip silebilirsiniz arkadaşlar. Düzenleyebilirsiniz. Ölçü birimlerinizi buraya girebilirsiniz. Kilogramlar, adetler, koliler, işte çuvallar, ne yazmak isterseniz buraya yazabilirsiniz arkadaşlar. Ürün türlerinizi buraya belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yazmış olduğunuz yeni ürün türleri burada müşteriler veya stok girerken tertemiz önünüze çıkacak arkadaşlar. Ve biz yine de bir kullanım kılavuzu yazdık arkadaşlar. Kullanım kılavuzunda da buradan hızlı bir başlangıç ekranından her şeyi buradan yönetebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında bakın burada bir demo gün kaldı diyor. Sizler de bu ilk kurduğunuz zaman 3 günlük bir demo sürümüne sahip olup test edebilirsiniz.
Bunu aylık, yıllık veya süresiz almak istediğiniz zaman da açıklamalardaki linklerden arkadaşlar alımını yaptığınız zaman sizlere onu da göstereyim. 3 gün kaldı diyor arkadaşlar. Bakın demo sürümümüzün 49 saati kaldı yazıyor arkadaşlar. 1 saat sonra 2 güne düşecek demektir bu. Makinenizin ID'leri paylaşılıyor arkadaşlar. Buradaki makine ID'lerinizi bize gönderiyorsunuz. Biz de sizlere bir lisans anahtarı göndererek almış olduğunuz süreyi içerecek şekilde lisans anahtarlarınızı ilettikten sonra tertemiz kullanacaksınız arkadaşlar programı. Daha fazlası için takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.